Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir araba oyunu oynayacağız. Bu araba oyunu ama normal araba oyunlarından çok değişik. Burada gerçekten bayağı değişik. Eski oldum ben. Bekleyelim. Açılsam açıl. Tamamdır, başlıyor ki. Oyunu, oyuna girmeden girdiğimiz an bir animasyon geliyor. Şimdi birazdan göreceksiniz. Yani neden çıkmıyor lan? Animasyon çıkmayacağım diye inat etti.
Animasyon niye çıkmıyor animasyon?
Sessiz, sessiz, sessiz. Evet, animasyon şunu tamam bak. Bekle diyelim. Evet, giriyor.
Ağzım buldum.
Ne oluyor oğlum? Oğlum teknik sıkıntılar oldu lan. Evet arkadaşlar, sıkıntıları geçelim. Oyun şimdi başlıyorsun. Şimdi animasyondayız. İzleyeceğiz sonra bizim karakter freni basıyor ve uçuyor. Ve engelleri çarptığımızda böyle uçuyor. Bu arada o siz bence oyunun ikisini oynayın çünkü oyunun ikisinde can var. Ama e, bu eğer zorluk istiyorsanız oyunun birini oynayın. Eğer zorluk olmasını istiyorsanız, az zorluk olmasını istiyorsanız iki oynayın. Neden? Çünkü ikide ikide bir, bir tane şey çarptı, bir, bir tane şey çarptığımızda adı nedir ya? Bir tane şey çarptığımızda ölmüyoruz. Azıcık canımız var. O can biti, bitti ölüyoruz. Ama bu oyunda bir şey çarptığımızdan ölüyoruz abi.
Ben de zor seçtim oyunda. Reklam girdi lan. Yüzde yüz. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Bu arada bu oyun internetinizi kapatıp oynayın abim. Neden diye sorarsanız rekl- çok reklam geliyor. Ucunda kaldı lan şunu almaya. Dur, ne dedim lan ben? <laughs> Oyuna devam edelim. Hadi oyun açılsana. Oyun açılmamak için inat ediyor. Oyun. Lan ne oldu? Ben iki dakika sıkıntıyı çizip geliyorum abim. Böyle olmayacak ya. Ya yine mi reklam? Evet arka evet arkadaşlar, oyun başladı. Oo, bir şey var orada. Jetpack. Allah bismillah. Roket uçuşu. Roketle bizim adam uçuyor abim. Adam duvara çarptı. Adam öldü yemin ederim. Adam hala uçuyor yemin ederim. Evet, yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun. Arabam şekil önümden çekil yapacağız herkese. Lan bu nasıl bir oyundur? Hüseyin, Allah rızası için şu oyuna bak. Evet arkadaşlar, oyun açılıyor. Messi. Messi, top Messi, top Messi, top Messi, top Messi, top Messi, gol. Kendi kendime oynuyorum var ya.
Allah mükemmel.
Evet. Hadi başlayalım. Evet abi. Uçuyoruz şimdi. Pov Pov Cihan babasının arabasını kaçırıp sevgilisiyle gezerken ölüme doğru gidiyordur.
Dur ya. Ya şaka yapamadım. Durun video keseyim, reklam gelecek. Pov araba babasının arabasını kaçıran Cihan sevgilisinin evine giderken uçuru Al, Allah'a kavuşurken. Roket. Hop drift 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 atıyoruz. Drift pompaki. Ben uçuyorum Fuat abi. Uçtum. Evet uçtuk arkadaşlar. Aa, level falan geliştirebiliyoruz. Tamamdır. Bir sonraki tur araba yerine gideceğim. Geliştirme alanına. Aa, burada bir şey var. Zaman. Arabayı yanladım. Lan arabayı yanladım, uçtum. Abi bir şey diyeceğim. Arabaya çarpınca bir şey olmuyor da. Neden ağaca çarpınca uçuyorum ben? Şey sessiz olur musunuz? Bir şarkı söylüyorsunuz. Çikolata. Evet, yine araba almamıza çok az kaldı. Ya neden ben şu arabayı alamıyorum? Evet, devam edelim. Şu Lamborghini alasım var. Lamborghini çok güzel gözüküyor. Lamborghini Mercy. Hadi bakalım başlayalım. Bizim adamımız çok hızlı gidiyor ki. Oraya tabanca geldi. Arabaya yanlıyorum. Yanlıya yanlıya gidiyorum yemin ederim. Yanlıya yanlıya gidiyorlar ama her... Lan ne oldu? Dümdüz yolda giderken yanlar yanlıyordum, öldüm yemin ederim. Hadi bakalım Lamborghini alacağım. İnternet açayım iki dakika, Lamborghini almak istiyorum çünkü.
Hadi Lamborghini alacağım.
Uzaktan plakayı.
Evet arkadaşlar, ben iki dakika videoyu durdururum. Lamborghini alacağım. Evet arkadaşlar, nedense Lamborghini anlayamadım lan. İnternet açtım, Lamborghini alınmıyor. Devam edelim. Özel şeyimizi binmişiz. Adı nedir onun ya? Jeep işte. Ve gidiyoruz. Ya bu bu Jeep'in tek kötü yanı drift atamıyor. Ben drift atmasını istiyorum drift. Jeep'in. Of, süper spor araba. Spor araba abim, spor araba, spor araba. Süper araba çok güzel gözüküyor. Süper araba alacağım. Süper. Hadi bakalım. Son gaz gidiyoruz. O ne lan, daş mı? Rastgele bir şey gelecek şimdi. Hamster bal mı? Hamster bal ne lan? Aa tamam, anladım. Öldüğümüzde hamster topuna biniyoruz ve bir sürü hamster topuyla gidiyoruz. Güzel. Evet, biz bu arabayı alırız. Bu araba güzel gözüküyor abim ya. Zaten hiç arabamız yok. Sadece dandik jipimiz var. Dandik jip kötüdür. Dandik jipi hiç sevmedim. Kalkan. Sonunda be. Zın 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 zın. Kalkanım bitmiş lan. Ya ne yapıyorsun ya oğlum? Onun tek sıkıntısı şu. Abi neden bir engele çarptığımızda direkt ölüyoruz ya? Arabaya çarpıyoruz, bir şey olmuyor. Engele çarpıyoruz, uçuyoruz yemin ederim ya. İnterneti açacağım bu arada birazdan çünkü o özel arabayı alacağım. Lan ne oluyor? Yan yan. Abi neden olmuyor ya?
Evet, çık. Abi ben burada videoyu bitireyim mi lan? Ben iki dakika Lamborghini'yi alıp geliyorum abi. Lamborghini midir adı nedir? Bununla oynayıp hemen bitiririm videoyu.
Ne oldu lan?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. O arabayı bir dahaki videoda alacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.